Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynuyoruz. Hemen videoya geçelim. Ben de ilk defa oynayacağım. Açılışı böyle arkadaşlar. Evet, devam, başlayalım hemen. Deneyimsiz, deneyimsiziz. Hiç oynamadım. Bilmiyorum yani. Evet, açılıyor şu an. Çok da şey gibi görünmüyor ya. Oyunumuzun sesini açalım da. Bakalım neler olacak. Hı. Bakalım ne yapacağız ki? Uhu. Ben ne yaptım ki burada? Allah. Hayda. Devam. Bakalım ne olacak.
Neredeydi ki o ya? Hangi odada? Hadi. Allah Allah. Ah. Ah. Devam. İlk defa oynadığım için daha hiçbir şey bilmiyorum. Pencere pencere açamıyor muyuz? Uyuyor bir de bu. Çok zor ya. Buradan nereye gidiyor acaba? Aa, çatıya çıktık. Bakalım ne yapabileceğiz. Bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi çok zor. Ama yapacağım. Allah Allah Allah, geliyor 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 geliyor. Ah be, gittik ya. Yine gittik. Devam. Ya çok zor bu ya. Hı, gel bakalım. Ah be, gittik mi? Gittik ya. Çok zor çok. Arkadaşlar tecrübe, tecrübeliyseniz yorumlara ne yapacağımı yazar mısınız acaba? Hiç bilmiyorum çünkü. Ay, çatıdan giriş mi var acaba? Girdik. Ama o anahtarı nereye sakladı? Kaç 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 kaç.
Büyük ihtimalle bulduğumuz anahtarla burayı açacağız. Allah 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 Allah, kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Şimdi eve girelim biz buradan. İnşallah biz bulamaz ya. Allah geldi geldi geldi. Uyudu galiba. İnşallah yatmıştır. Şimdi kaçacağız. Yok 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 yok. Aha gidiyor gidiyor. Ay orada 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 orada. Aa, benim bu anahtarı bulmam lazım ya. Kafayı yiyeceğim. Kapat şu kapıyı. Gir dolaba. Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle bunun ikinci bölümü de gelecek. Bunu seviye yapacağız böyle. Yoksa bulunmayacak bu. Böyle böyle geçeriz artık. Çok heyecanlı bu oyun. Hadi bakalım, çıkıyorum ben. Çıktım. Allah Allah, gir dolaba, dolaba gir, dolaba gir, dolaba gir. Kapat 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 kapat. Yanımızda galiba, şu yan odada. Sessiz sessiz sessiz. Ay sesi var, sesi var, çok fena. Çıkamıyorum bu dolaptan ya. Çok fena. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum şu an. Ya dolaba gir, dolaba gir. Allah aşkına dolaba gir. Oh be. Çok fena ya. Dur biz bu oyunu bir baştan başlatalım bakalım. Hem anahtarın nerede olduğunu buluruz.
Ay. Evet arkadaşlar, buradan başlattı. Lan ne yapacağız ki biz burada? Çok fena bir yer. Hayır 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 hayır. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Nereye geldik bir anda? Uhu, ne oldu? Hayda. Hı, baştan başladık. Şimdi bizim komşu orada. Şuradan çatıya gidilir mi acaba? Gidiliyor da çıkılmıyor. Kayıyor. Ah! Ne ara geldin sen be? Arkadaşlar gerçekten yoruma yazın ya. Nasıl oynanıyor hiç bilmiyorum. Kaç kaç geliyor mu? Geliyor geliyor geliyor. Hadi geliyor mu hala? Geliyorsan helal. Geliyor geliyor geliyor, evine gir evine gir. Kaç kaç. Geldi geldi. Geldi ya geldi. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Yorumlara önerilerinizi yazarsınız zaten. Ona göre oynarız. Devamı gelecek. Bay bay.